Merhaba, S W C ekibi sizinle ve siz, geçtiğimiz haftalarda telli taşımacılığı ve S W C tarihindeki en önemli olayları paylaştığımız bir video özetini izliyorsunuz. Bu yayında, Anatoli Unitskiy, Yunilayt için yeni aşama hakkında, Hindistan Ulaştırma Bakanı, Yusete teknolojisi hakkında, Yusete Incorporated Uzay Sanayileşme Konferansına katıldı. Hiç vakit kaybetmeyelim ve doğrudan ilk etkinliğe geçelim. Yunilayt kompleksi yolcu taşımaya neredeyse hazır. Uygulamanın son aşamasına geçiş yakın gelecekte gerçekleşecektir. Bu haber Yusete Incorporated'ın genel tasarımcısı Anatoli Unitskiy tarafından paylaşıldı. Maryina Gorka'da uzayın roketsiz sanayileşmesi üzerine bir konferans düzenlendi. Hindistan Karayolu Ulaştırma ve Karayolları Bakanı Shri Nitin Gadkari, selamlama konuşmasıyla katılımcılara seslendi. Yusete Incorporated'ın genel tasarımcısı Anatoli Unitsky'nin yarattığı çevre dostu ve verimli çözümleri çok takdir etti. Yakın uzayın sanayileşmesine ilişkin yedinci Küresel Konferans Maryina Gorka'da düzenlendi. Yusete Incorporated, ileri uzay teknolojilerine adanmış bu etkinliğe katılıyor. Konferans her yıl U-Space programı çerçevesinde uzay araştırmalarına yönelik umutları ortaya koyan bilim adamlarını, sosyologları, mühendisleri, ekonomistleri, tanınmış kişileri ve uzmanları bir araya getiriyor. Odak noktası uzay sanayi altyapısının oluşturulması yoluyla gezegenin küresel çevre sorunlarının çözülmesidir. Bugünün ana haberleri bunlardı. Bu bölümü beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.